Düşünerek. Geçenlerde anayasa tartışmasıyla ilgili bir konu gündeme getirildi. Basında yer aldı. Doğru mu değil mi bilmiyorum. Orta öğretimli okullarda yabancı dil dersleri arasında Kürtçenin katılması şeklinde. <clears throat> Bu bence yanlış, hatta biraz da yakışıksız bir şey. Yani Kürtçenin, Zazaca'nın her neyse burada yabancı dil gibi gözükmesi, gösterilmesi de hoş bir yaklaşım değil. Ama şu olabilir diye düşünüyorum. Bu aynı zamanda İmam Hatip sorununa da çözüm getirebilir. Bizim eskiden Osmanlı döneminde, Selçuklu döneminde bölgedeki halklarla, toplumlarla, Arap alemi ve Fars alemiyle iç içeleştiğimiz, daha sıkı bağlar içinde yaşadığımız, hatta aynı devlet çatısı altında yaşadığımız dönemde aydınlarımız başta olmak üzere Arapça ve Farsça en çok eğitilen, gösterilen yabancı dillerdi. Daha sonra Avrupa ile Tanzimat döneminde İngilizce ve Fransızca bunun yerini aldı. Ama bence bu tamamen sırtımızı dönmememiz lazım Arapça ve Farsça. Bunu bir ulusal bir kültür politikası, bu B planı çerçevesinde de kültürel açılımların da olması lazım. Arapça ve Farsçanın bizim okullarımızdaki yabancı dil eğitiminde karşılıklılık esası da aranarak, yani İran'da da Türkçenin bu şekilde konması, Arap ülkelerinde de Türkçenin konması şeklinde, bir kültür politikası şeklinde bizim İngilizce, Fransızca, Almanca gibi yabancı dil derslerimizin arasına Arapça ve Farsça seçeneğinin konmasının da tartışılması gerekir.
Evet.
Bu yararlı olabileceği kanısındayım. Benzer bir açılım mesela Rusça ile, Rusça ve Türkçe, onlar Türkçe'ye koyarak, biz de Rusçayı bir yabancı dil arasına katarak bu Türkiye'yi güçlendirebilecek, uluslararası ilişkilerde eline bir koz kazandırabilecek bir şey.
Evet.
B planı konusunda da kültürel altyapı açısından yararlı olur diye düşünüyorum.
Burada Türkiye tabii şimdi son zamanlarda bir hazırlık içinde Yunus Emre Kültür Merkezleri açacak biliyorsunuz. Devlet bir karar aldı. Geçen haftada Talat Halman'la Halil İnalcık Cumhurbaşkanı ile görüştüler bu konuda. Şimdi Türkiye Cumhuriyeti, Atatürk'ün laik cumhuriyeti, Türkiye'nin simgesi olan Atatürk'ün adıyla Atatürk Kültür Merkezleri açmıyor. Ta 13. yüzyıla geri gidip orada işte Türk dünyasının temsilcisi olarak Yunus Emre'yi gündeme getiriyor. Şimdi bu Yunus Emre Kültür Merkezleri biliyorsunuz Almanların Goethe Enstitüsü gibi veyahut İngilizlerin British Council'ı gibi, yani Türk kültür merkezleri olarak hem Türk dünyasında hem İslam ülkelerinde merkezler olarak açılacak ve devlet bunları destekleyecek. Ama burada Atatürk'ü dışlayarak, Cumhuriyeti dışlayarak, Cumhuriyet'in laik kültürünü dışlayarak, o bağımsızlıkçı kuvayi milliyeci anlayışı dışlayarak Türkiye Cumhuriyeti yokmuş gibi 13. yüzyıla gitmek ne derece doğru? Ve bu bölgenin geleceğe dönük yapılanmasında Yunus Emre'den mi bir model üretebiliriz, yoksa 20. yüzyılın gerçekleri emperyalizmiyle mücadele etmiş Atatürk'ten mi bir model üretebiliriz?
İslam coğrafyası için sadece ılımlı İslam mı modeldir yoksa İslam coğrafyası için bir de Kemalist model var mıdır? Yani bir Müslüman ülkede ilk kez laik devleti kuran, çağdaş bir cumhuriyeti ilan eden Mustafa Kemal Atatürk'ün rejimi sadece Türk Müslümanları için değil, bütün İslam coğrafyası için, bütün Türk dünyası için, bütün Ortadoğu ve Asya ülkeleri için de bir model olarak düşünülmesi gerekmez mi? Sanırım önümüzdeki günlerde bunları da tartışmamız gerekiyor. Ve bu doğrultuda Türkiye'nin ulusal politikasını daha gerçekçi, Cumhuriyet kimliğinden vazgeçmeyen, mevcut laik devlet yapısını koruyarak hareket eden bir yaklaşımı bölgede gündeme getirmek açısından önemli olduğunu vurguluyorum. Şimdi efendim programımızın sonuna geldik. Programımızın başında B planıyla beraber milli programı tartışacağımızı dile getirmiştik ama milli programı tartışmaya zaman kalmadı. Bunu bir başka programa bırakıyoruz. Programımızı kapatırken şunu vurgulamak istiyorum. Evet değerli izleyiciler, 2 yıl önce yayınlanan bir kitabımda, Türkiye'nin B planı kitabında olabildiğince Büyük Ortadoğu Projesi ve Büyük İsrail Projesi'ne alternatif Türkiye'nin bölgesel yapılanma projesini Türkiye'nin B planı Merkezi Devletler Birliği adı altında yayınlamıştım ki bugün de değerli arkadaşımız Murat Bey'in açıklamalarıyla bu programda ele alıp tartıştık. Ama aradan 2 yıl geçtikten sonra, 2 yıllık eleştiri ve tartışmalardan sonra önce kabul edilmeyen bu plan yavaş yavaş Türk toplumunun ve devletin belirli kesimlerinde tartışılmaya başlandıktan sonra bana sürekli şu soru gelmeye başladı. Tamam, B planına eyvallah, evet diyoruz, olaylar seni doğruluyor dediler. Ama bu B planını nasıl gerçekleştireceksin? Hangi Türkiye ile? Emperyalizme teslim olmuş Türkiye ile mi? Avrupa'ya giremeyen ama Avrupa'nın dağıttığı Türkiye ile mi? Merkezi devlet gücünü kaybetmiş bir Türkiye ile mi? Alt kimliklerle ulusal kimliğini kaybeden bir Türkiye ile mi? Devletin elinden ekonominin alındığı bir noktada sömürgeleşen bir Türkiye ile mi diye sürekli toplumun belirli kesimlerinden eleştiriler ve değerlendirmelerle karşı karşıya kaldık. Ve işte bu B planını gerçekleştirebilecek bir güçlü Türkiye yaratma arayışı gündeme geldi. Ve bu güçlü Türkiye'nin de tıpkı yıkılmış olan o Sovyet emperyalizmden sonra çökmüş olan Rusya'yı çok kısa zamanda toparlayıp 2010 yılında dünyanın büyük devi hedefine yönelen Putin'in Rusya'sında yapılanmalar gibi çok kısa zamanda hızlı toparlanarak güçlü bir devlet olarak Rusya nasıl dünya kamuoyunun önüne çıktıysa benzeri bir süreci Mustafa Kemal'in döneminde olduğu gibi bugün de gündeme getirmek. 20. yüzyılın başlarında yapılan o hızlı devletleşmenin benzeri bir şekilde çok hızlı bir yenileşme. Yani yeni bir milli idari reformla merkezi devleti güçlendirmek, taşra teşkilatını güçlendirmek, Türkiye Cumhuriyeti'ni anayasasında var olduğu gibi ülkesiyle milletiyle bölünmez bir bütünlüğünü 21. yüzyılda tazeleyerek yoluna devam etmesini sağlamak ve o güçlü Türkiye'nin de bu coğrafyada Merkezi Devletler Birliği'ni B planını uygulayabilecek bir noktaya getirmek. İşte burada da Cumhuriyet'in 100. yılı 2023 bizim önümüze bir hedef olarak geliyor. Şimdi bu ay içerisinde yayınlanan Türk Yolu isimli dergide Ulusal Güç Birliği Platformu tarafından yayınlanmış olan Güçlü Türkiye 2023 Milli Program Önerisi kamuoyunun tartışmasına sunulmuştur. Türk Yolu Dergisi'nin son sayısında yayınlanan bu program Güçlü Türkiye 2023 Milli Program Önerisi bütün kamuoyunun tartışmasına sunulmuştur. B planını uygulayacak kadar güçlü bir Türkiye'yi yaratmak üzere bir milli idari reformu, bir milli yeniden yapılanmayı gündeme getirmek üzere Türk kamuoyunun tartışmasına bunu sunuyoruz. Önümüzdeki programlarda ele alacağız. Özellikle Sayın Murat Bey ile bir özel programı bu milli program üzerine yapacağız. Evet değerli izleyiciler, bu akşam da bir programın sonuna geldik. Türkiye Cumhuriyeti'nin başkenti Ankara'dan yapmış olduğumuz Türkiye'nin Yol Haritası programında mevcut durumu, bu hafta Türkiye'nin karşı karşıya kaldığı bu konuları özetledik. Biraz da irdeledik, tartıştık ve geleceğe dönük yolumuzu açarak Türkiye'nin önüne bir çıkış olarak B planı konusunu yeniden gündeme getirdik. Bizi izlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Önümüzdeki hafta bir başka programda sizle beraber olmak üzere hepinize hoşça kalın diyoruz. İyi geceler değerli izleyiciler.